Selamünaleyküm arkadaşlar. Evet bakın. Köye inen kurt köpeğini hale getirmiş. Paramparça etmiş. Köpeği biliyorum, tüylü köpekti. Köye kurt inmiş. Köpeğin son hali. Çok üzüldük vallahi. Ben de yoldan geçiyordum arabayla. Şimdi gördüm. Hala hafiften kar var. Yabani hayvan aç kalmış demek ki. Doğanın kanunu, yapacak bir şey de yok yani. Böyle göstereyim arkadaşlar. Köpeği paramparça etmiş. Maalesef köy hayatında böyle. Yazık olmuş köpeğe. Çok aşırı kar yağdığı için hayvanlar, yabani hayvanlar yiyecek bir şey bulamadı demek ki. İyice köylere iniyor. Tilki, çakal, kurt. Zaten domuz çok. Bunu çekme sebebim arkadaşlar, görüyorsunuz bakın köyde köpeklerin işi de zor. Yani atılan köpek de çok. Hani insanlar diyor ki bunlara bakmıyorsunuz diyor. Baksanız ne olur? Hangisini yetiştireceksin? 50 tane köpek bir anda atıyorlar. Köpekler de kurtlara yem oluyor burada. Yani bu köpeğin kurda ne kadar meydan okuyabilir ki? Yapacağı hiçbir şey de yok. Kemiklerine kadar yemiş. Maalesef kemiklerine kadar yemiş. Köpeği de biliyordum aslında, tüylü bir şeydi. Şu an kar hala geliyor. Bakın şu tarafları göstereyim. Ben de yoldan geçiyordum arabayla. Durdum. Maalesef kötü olmuş. Kedi bile geldi. %100 kurt buradan doğru indi. Bakın. Bu patikadan indi. Köpeklere sahip çıkmak lazım. Benim de köpeklerim var ama ben kapının önünden ayırmıyorum. Yani öyle açılamıyorlar. Köpeklere sahip çıkmazsanız kurda yem olur. Yani şimdi şu bölgelerde domuz çok, kurt da çok. Tam şu bölgeler. Yani yatakları şu bölgelerden iniş yapıyorlar. Biz geçen gün şuraya gitmiştik. Domuz sürüsü geldi. Yazık olmuş. Üzüldük. Kemiklerine kadar yemişler arkadaşlar. Kemiklerine kadar hiçbir şey bırakmamışlar.
Kedi bile aç. Bakın kedi bile artık ondan faydalanıyor. Ne yapsın? Üzüntülü bir olay. Yapacak da bir şeyimiz yok. Köy hayatı böyle işte. Sıkıntılı. Şehire benzemiyor. Paramparça etmiş maalesef. Yapacak da bir şeyimiz yok. Yukarıdan doğru hala kar geliyor. Bakın kar hala erimedi yukarılarda. Bu ne oluyor? Bu sıkıntı. Yabani hayvanlar köylere iniyor. Erimeyince köylere iniyor. Yapacak da bir şey yok. Köye inen kurt köpeği parçalamış. Üzüntü verici. Arkadaşlar Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın. Neden çektiğim için de kızmayın. İşte bunları göstermek için çekiyoruz. Köyün şartları, köy şartları sıkıntı arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın.